Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda, videoda beraberiz. Sizlerle beraber bugün e, iki gün önce aldığımız Ford Fiesta aracımızdan bahsedeceğiz. E, aracımız iki bin on iki model bir nokta dört dizel. yüz doksan altı bin kilometrede iki parça boyası var aracımızın. Haricinde hata boya yok arkadaşlar. Airbag'leri, işte şaseler, direkler, paneli, podesi, her şey orijinal. E, onuncu ayda muayenemiz bitiyor aracımızın. Ama arabanın yürürlüğünde, mekaniğinde herhangi bir problemimiz yok. E, dört tane jant lastik üzerinde iki bin yirmi dört yılında alınmış arkadaşlar lastikler. Ama e, dördü de orijinal. Şey, pardon, orijinal diyorum. Yani herhangi bir şekilde yeni tarihte bir sıkıntısı, problemi yok. Orijinal jant lastikleri bizim elimizde yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Üzerindeki jant lastiğiyle beraber aldık. Herhangi bir şekilde biz eklenti yapmadık. Arabada herhangi böyle tesisatı vesairesi yok. Biraz daha genç iş olmuş. Ee, genç bir arkadaşımızdan almadık aslında. Biz bunu bayandan aldık. O da büyük ihtimalle genç birisinden almış. Body kit falan yapılmış arabaya. Arabanın kondisyonu güzel. Biz arabayı zaten bir detaylı temizlik yaptık. Ya bu aynı gün içerisinde çektiğimiz ikinci video. Sizlerle beraber bir inceleme ve araç testi, yani test sürüşü yapalım dedim. Test edelim dedim yürüyüş, yani arabanın yürürünü falan gösterelim dedim sizlere. Hem arabadan bahsedelim dedik. Ee, arabamızın kondisyonu güzel. Benim için hoşuma gitti. Ben o yüzden aldım zaten. Herhangi bir şekilde çalışmayan aksamı yok. Zaten trend paket arkadaşlar. Boş paket bir araç. Herhangi bir şekilde yani çok dolu dolu bir özelliği olan bir araba değil. Yani trend paket. Ön iki cam otomatik, kliması var. Hız sabitleyicisi yok. Arka camlar manuel. Şöyle ben sizlere detaylı bir şekilde içinde de göstereyim. Arabanın zaten ilan resimlerini çektik. Kısmetse ilana girecek. Videodan da araca talip olmak isteyen olursa eğer ki bizlere ulaşabilir. Instagram'dan, sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Dönüş yaparım. Arabamız satılık, ilana girecek. Kısmet olursa yani beş yüz otuz bin lira, beş yüz otuz beş bin lira gibi bir rakama satmayı düşünüyoruz. Arabamızın e, dediğimizden farklı bir şey çıkmaz. Kurumsal oto ekspertiz raporumuz mevcut. Şöyle detaylı bir şekilde çekelim sizlere. Kilometresini de gösterirsin. yüz doksan altı bin kilometrede. Yani her şey üzerindeki orijinal. Ee, büyük ihtimalle kapı kolonları falan değişmiş olabilir. Sesi falan güzel. Ama tesisat kablosu falan görmedim ben. Çok oynanmış bir araba değil. Yani normal bir şekilde genç bir arkadaş kullanmış büyük ihtimalle. Ufak tefek kozmetik eksikleri var. Ben onları tamamlayacağım. Kesinlikle onları tamamlamadan teslim etmeyeceğim. Arkada iki tane kedi gözü var. Birisi kırık. Arkadaki bahsettiğimiz kedi gözlerini değiştireceğiz. O şekilde teslim edeceğim. Çok maliyeti olan bir şey değil arkadaşlar. Ama onun haricinde kaporta boyaya girmeyeceğim. Çünkü maliyeti bana biraz yüksek bir araba. Kısmet olursa bu şekilde ilana gireceğiz. İlanımızı zaten büyük ihtimalle açıklama kısmında da belirtirim. Sahibinden de bulabilirsiniz. Ee, bir de arabanın, arabanın iç aksamlarına devam edelim. İçine de bir geçelim. Bir yol testi de yapalım sizlerle beraber. Memnun muyuz değil miyiz? Ona göre e, devam ederiz. Araç içerisinde görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi araç içerisindeyiz. Şöyle bir de yol testini yapalım dedik. Arabada on yedi jant var ama arabayı yormuyor. Arabanın gidişi falan çok güzel. Atik bir araba. Hani herhangi bir şekilde böyle üzerindeki jantlar tereddüte bırakmasın. yetmiş beş beygir bu arabaya göre çok canlı bir araba yani. Hani böyle ölü bir araba değil. Yani bizim düşüncemiz şuydu ilk başta. Bende on beş inç jant var. dört tane lastik alıp işte böyle terbiyesiz insanlar da çıkıyor maalesef. Yorum yapamıyoruz. Yani jantları ben orijinale çevirecektim. Yani öyle niyetim vardı. En kötü ihtimalle dedim üstündeki jant lastiği satarız. Ben bu şekilde satabileceğini düşünmüyordum. Hani biraz daha böyle bayan arabası olduğu için. Ama bir böyle denemek istiyorum. Çünkü çok güzel bir görüntüsü var. Zaten ilan resimlerinde de göreceksiniz. Harika bir çekim yaptık arabaya. Yani hem inceleme tarzında oldu, hem yıkama videosunu çektik. Detaylı yaptık. Sizlerin de bilgilendirme tarzında mesela motor kısmında nerelere dikkat edilmesi gerektiğinden bahsettik. Yani biz motora su vurmuyoruz. Herhangi bir şekilde su ile temasımız yok. Temizlik malzemeleriyle beraber o tozunu pisliğini aldık. Arabanın detayını yaptık. Ee, kısmet olursa bugün zaten ilana girer. Ee, bugünkü videolardan birisi de büyük ihtimalle pazar günü çekiyoruz bu videoyu. Gün içerisinde tekrardan ben e, yayını almayı düşünüyorum. Yani yıkama videosunu büyük ihtimalle ilk başta paylaşırız. Daha sonrasında da inceleme olarak ikinci videoyu atarız. Yani aynı gün içerisinde çektik videoları. Zaten önümüz bayram. Kısmetse bir hafta sonra bayram. Allah nasip kısmet ederse o günleri görürsek. Amacımız bayrama kadar belki elimizden çıkartabilirsek çıkartmak. Yani kısmet olur, müşterisi çıkarsa veririz. Müşterisi çıkmazsa kullanıyoruz. Memnunuz. Herhangi bir şekilde bir arıza ışığı yok. Bunlar iki bin on iki model olduğu için arkadaşlar gösterge panelinde e, kilometrenin altında hararet göstergesi de geliyor. Diğerlerinde e, Clio'lar gibi mesela hararet yaptığı zaman kırmızı ışık yakıyor. Normal şekilde mesela bunlar da kademeli, dört kademe ortası, yani doksan derece dört kademede kalıyor. Yani o konuda benim hoşuma gitti. Arabada zaten böyle bir arıza ışığımız yok. Herhangi bir problemimiz yok. Yani problemli bir araba değil. Allah'a çok şükürler olsun ki bu aralar çok güzel arabalar denk geliyor. Yani düzgün arabalar geliyor bizlere. E, bu arabamızın ufak tefek kozmetik eksikleri var. Ben bunları tamamlayacağım. Araba ilanda da olsa, müşteri de gelse, yani müşteri gelene kadar büyük ihtimalle biz bunları e, teslim etmiş oluruz. Yani kozmetik eksiğinden kastım da ufak tefek şeyler. Yani yüz lira iki yüz liralık işler diyemiyoruz artık. Çünkü iki yüz lira maalesef bir yemek parası bile değil. Bir vites topuzu alacağız. Eksiklerinden de bahsedeyim. Yani gelmek isteyen olursa arabaya. Vites topuzunu değiştirmek istiyorum. Şurada bir parçası kırık. Benim hoşuma gitmedi. Arkadaki kedi gözlerinin ikisi de kırık. Onları komple değiştireceğiz. Yani haricinde farklı böyle bizim gözümüze rahatsız edecek e, kusuru yok arabanın. E, ufak tefek tabii kozmetiğinde kaportasında taş izi de var.
Ya beyaz renk çok fazla göstermiyor. Arka tamponda boya atımız var. Kısmetse onu yani yaptırmayı düşünmüyorum. İşin aslını söylemek gerekirse yalan konuşmanın hiçbir mantığı yok. E zaten üç kuruş para kazanacağım. Ucu ucuna belki yani Allah bereket versin diyeceğiz. Hem de sizlere bir içerik üretmek için e, farklı bir araç alalım dedik. Bu tarz arabalara pek girmiyorum. Çünkü satışı benim gözümde biraz ağır araba. Yani orijinali bozulmamış bir araba. Yazılım yok arabada. O konuda gönlüm rahat. E G R'si, katalizörü her şey aktif. Biliyorsunuz yazılım yapıyorlar, oynuyorlar. O tarzda bir araba değil. Yani gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Müşteri olmak isterseniz eğer ki. Ee, zaten ilanını da sizlerle belirteceğiz. Hmm, arabadan beş lira onu da bahsedeyim. bir nokta dört dizel. yetmiş beş beygir. Hmm. Turbolu bir araç arkadaşlar. Atmosferik değil. Ben problem yaratacak bir araba olduğunu düşünmüyorum. Baskı balatası değişmiş. yirmi bin kilometre içerisinde de bir trigger değişirse iyi olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, iki videodur başta söylemeyi unutuyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Desteklerinize çok fazla ihtiyacım var. Ee, daha farklı araç videolarının gelmesi için, daha farklı araçları alabilmem için bunlar benim için bir maliyet arkadaşlar. Hani sizlere içerik üretebilmek için çok çok fazla çok altına giriyorum. Ee, yani ticarette de paramın sadece değer kazandığını düşünüyorum. Çünkü bugün arabayı alıyoruz. elli bin lira örnek veriyorum. beş yüz bin liraya aldığımız arabayı. Yani beş yüz otuza beş yüz kırka sattığımız zaman sadece paramız değer kazanıyor. Benim amacım sizlere içerik üretmek, sizlerle güzel bir e, sohbet tadında sohbet edebilmek, arkadaşlık edinebilmek. E, yani YouTube üzerinden kazanç sağlamaya başlamadım daha. Uzun bir sürede kazanç sağlayabileceğimi düşünmüyorum. Evet, saatimiz falan doldu ama benim amacım sadece arkadaşlar ismimiz yürüsün, namımız yürüsün. Belki daha güzel yerlere geliriz. Kısmet olursa, çünkü her insanın olduğu gibi benim de bir hayallerim var. E tabii yeni bir düğün yaptım, yani nişan yaptım, düğün yapacağız kısmetse. Çok fazla masrafım oldu. Ama Allah nasip, nasip kısmet ederse, daha iyi yerlere gelirsek, daha farklı ortamlarda, daha farklı araçlarla beraber sizlerle beraber olacağım. Çünkü hedeflerim var. Sizleri de inşallah bu hedeflerimle beraber yaşayacağız. Sizlere de paylaşacağım. İnşallah o günleri görürüz arkadaşlar. Ee, Fiesta videomuzun da devamında örnek veriyorum istediğiniz, yani örnek veriyorum yakıt tüketimi hakkında, uzun yol hakkında İstediğiniz içerikler varsa yorum olarak belirtebilirsiniz. Yani araba almaya gittiğimiz zaman çekim yapmayı pek sevmiyorum. Çünkü yani ucu ucuna yetişmeye çalışıyoruz. İsterseniz onları da çekebilirim. Aldıktan sonra değil de mesela müşteriyle beraberken. Yani sizler uygun görürseniz böyle bir içerik de yapabilirim. Bunları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ee, yine tekrardan bir Fiesta videosu gelir mi diye düşünürseniz büyük ihtimalle gelir. Çünkü ufak tefek eksiklerini yaptıktan sonra belki sizlere çekim yapabilirim. Ee, bundan sonraki videolarda biraz daha kalite yükseltmeyi düşünüyorum. Yani elimden <laughs> geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere daha iyi içerikler üretmeye çalışacağım. Ee, bu videoyu da burada kapatalım diyorum arkadaşlar. Kısmet oldu. Biz bir Fiesta'yı aldık. Nasip olursa da satacağız. Yani inşallah diğer videoda daha farklı bir arabayla kısmet olur da karşınıza çıkarım. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan dediğim gibi abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Yeni videolardan görüşmek dileğiyle. Herkese iyi günler diliyorum.